Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni videodan hepinize selamlar, sevgiler. Hepiniz üçüncü devreye hoş geldiniz. Fenerbahçe Adana Demirspor karşısında dört iki galip geldi ve e, lig yarışında şu an devam ediyor. Galatasaray dün akşam kazanmıştı. O maçın videosunu e, dün akşam kanala yüklemiştik. Bugün yine Fenerbahçe'nin dünkü kongresinin değerlendirmesini yükledik. Beşiktaş'ın yarın akşamki maçının teknik analizini, maç önü analizini yine aynı şekilde üçüncü Devre kanalında bulabilirsiniz arkadaşlar. Yoğun bir tempo ile devam ediyoruz ve destekleriniz bizim için çok önemli. Videolarımıza like atmayı, yorumda bulunmayı unutmayın. Hepiniz hoş geldiniz. Bu akşam Fenerbahçe için güzel bir galibiyet oldu diyebilirim. Ve artısıyla eksisiyle Fenerbahçe Trabzonspor maçından sonra e, bu kadar kritik bir maçta çıkıp galip gelmesi bana göre çok önemliydi diyebilirim. Sizler de mutlaka dediğim gibi düşüncelerinizi yorumlara yazın. Şimdi e, güzel bir maç oldu dedik ama e, önce bir ne oldu noktasını konuşmamız gerekiyor bana göre. Fenerbahçe bugün nasıl kazandı? İşte Tadic bulmuş, uzaktan atmış. E, İrfan Can Tac'ı hızlı kullanmış. Kuş taşa çarpmış, bir şekilde maç kazanmış. Veya İsmail Kartal'ın müthiş planları hepsi tutmuş. Hepsini geçin. Bir dünya not almışım. Fenerbahçe bugün nasıl kazandı biliyor musunuz? Bu notların hepsini geçin. Fenerbahçe bugün savaşarak kazandı. Fenerbahçe bugün savaşarak kazandı. Bugün şu an bu haberi e, verip vermemek konusunda çok kararsızım da. Şunu net olarak söyleyebilirim ki Fenerbahçe'nin bugün Nisan'ın üçü bugün ve hiçbir şekilde bir sakat oyuncusu bulunmuyor. Bunu direkt çok açık bir şekilde söylüyorum size. Fenerbahçe'nin hiçbir şekilde sakat oyuncusu yok. Fenerbahçe'nin şu an kadroda olmayan oyuncuları işte Mert Hakan, Batshuayi, e, diğer Fred, İsmail, bu oyuncuların Cengiz tamamı gayet sağlıklı. Olympiakos maçında süre verilmesi halinde bu oyuncuların hepsi şu an oynayabilecek durumda. Şimdi ne yaparsanız yapın artık. İşte A-Spor'u izlemeye devam edin. T R T Spor'u izlemeye devam edin. Bize troll muamelesi yapın.
Böylesiniz çünkü. Bunu hak ediyorsunuz. Yalanları hak ediyorsunuz. Yalanlara inanmaya o kadar alışmışsınız ki yalanlara inanmaya. Bunu hak ediyorsunuz. Sizi kandırmalarına izin verin. Bu şekilde devam edin. Gerçekten çok yazık. Fenerbahçe'nin sakat bir oyuncusu yok. Bakın arkadaşlar. Kolay olmuyor bazı şeyler. Buraya çıkıp da e, ağzımız konuşuyor, işte ağzı olan konuşuyor. Böyle değil. Buraya eğer ben çıkıp konuşuyorsam eğer videoya girmeden önce saatlerce bir şeyler öğrenmeye çalışıyorum. Ve Fenerbahçe'nin şu an sakat oyuncusu yok. Bu durum tamamen Türk futboluna, Türkiye Futbol Federasyonu'na gösterilen bir tepkidir. Liginizi ciddiye almıyoruz tepkisidir. Bu bir. İkincisi, Fenerbahçe'de şu an ceza sınırında bulunan, kart sınırında bulunan oyuncular var. Szymański bunlardan bir tanesiydi ve kırmızı sarı kartı görmesi planlıydı. Bunu da açık açık söyleyeyim. Sarı kartı görmesi planlıydı. Bu oyuncuları, şimdi Szymański Karagümrük maçında olmayacak. Bu oyuncuları en azından Beşiktaş maçına kadar cezaları e, bitirmeleri açısından söylüyorum. Sarı kartı görüp işte bir dahaki maç oynamayacak. Böyle böyle temizlenmeye çalışılacak. Amaç tamamen bu. Ve bugün Fenerbahçe'nin sakat diye haberi yapılan oyuncuların hiçbir sakatlığı yok. Forma verilmesi halinde İsmail de, Fred de, Cengiz de, Batshuayi de, Mert Hakan da şu an oynayabilecek durumdalar arkadaşlar. Sadece Fred'den emin değilim. Pardon, e, sadece Joshua King'den emin değilim. Onu da araştırıyorum. Ama dediğim gibi King haricinde diğer bütün oyuncuların sakatlık gibi bir durumu olmadığını çok açık bir şekilde söyleyebilirim. Bir diğer konu, maçın içerisine girelim biraz. Rakibin hızlı oyuncularına karşı e, oyunun boyunu kısaltmak gerçekten çok mantıklıydı. E, ve biliyorsunuz ki iki Yusuf var kanatta ve ikisi de gerçekten topu aldıkları zaman topla beraber çıkabilen, çok etkili olabilen oyuncular. Ve bunun yöntemi Ferdi de bu kadar çok, e, özellikle ilk bölümde, ilk yarım saatlik o bölümde çok fazla çıkarken e, oyunun boyunu kısaltmak bana göre çok mantıklıydı. İrfan Can'ın ters kanada geçip Tadic'in orta alana gelmesi bana göre Zajc'ın eksikliğinden kaynaklandı. Ama orada da bir e, yaklaşık bir on dakikaya yakın e, kaldı orta sahada. Çok da fazla kalamadı ve Fenerbahçe'nin e, Zajc Krunic ikilisinin oyun kuramaması, stoperler topu kendi aralarında çevirirken, Dzeko'yu ararken Szymański Krunic ikisi birden stoperlerin yanına doğru yaklaşması Adana Demir'i üzerimize çeken noktalardan bir tanesi oldu. Ben burada e, yine Fred konusuna değineceğim. Yani Fred bunları çok güzel yapıyor. Box to box iki e, yarı alandaki o O e, oyunu çok güzel dengelediğini düşünüyoruz. Hepimiz bunu biliyoruz yani. Hani e, bundan hiçbir şüphemiz yok. Fenerbahçe'nin bu seneki puan kaybettiği maçlara bakarsanız zaten çok Fredsiz maçlar ve e, şu anki orta saha gerçekten çok yumuşak oldu. Yani Mert Hakan olsaydı en azından işte Mert Hakan Krunic olsaydı yine fena olmazdı diye düşünüyorum. Zayt'ın da iki tane pozisyonu var. E, ikisi de gol olmaya yakın pozisyonlardı. Ama oyun anlamında bir şey veremediğin zaman bir kıymeti kalmıyor. Yani işte bugün Tadic'i konuşacağız mesela şimdi. <laughs> Diyeceğiz ki yani Tadic gol attı diye mi Tadic hakkında iyi yorum yapacağız biz mesela? Hayır. Neden? Çünkü Tadic e, gol atmasa da neticede sırtında on numara yazıyor ya. Gol atmazsa kötü çıksın. Yapmayın. Yapmayın. Futbol cahilliği yapmayın. Tadic'in ver, oyuna verdikleri bellidir. O yüzden söylüyorum. İlla ki tabela yapmasına gerek yok. Bazı oyuncuların tabela yapmasına gerek yok. Szymański'nin bugün açtığı orta mesela. Ya da e, direkten dönen topu, üçüncü dakikada direkten dönen topu e, onun oraya koşu yapması başlı başına bir artıdır zaten. Bu Fenerbahçe'nin ön alan oyununda e, skor bulma noktasında önemli silahlardan biri olduğu anlamına gelir. Sapla samanı birbirine karıştırmayın. Bir üçüncüsü e, İrfan Can Eğribayat'ın hatası. Şimdi arkadaşlar bakın. E, Livakovic gerçekten duygusal bir arkadaş. Ben kötü bir kaleci olduğunu düşünmüyorum. Dünya Kupası görmüş bir adam kötü bir kaleci olma şansı yok. O tecrübe ona yeter zaten. Hayatı boyunca yeter. Yani işte soruyorlar dünya yıldızından bir tanesine, diyorlar ki işte on tane Şampiyonlar Ligi kupası mı bir tane Dünya Kupası mı diye adam Dünya Kupası tercih ediyor. Neden? Orası başka. Şimdi ben de diyorum ki Livakovic tarzı insanlar Fenerbahçe'de olmuyor. Yani sakin, sesi soluğu çıkmayan, işte Osayi öyleydi mesela geldiğinde. Oosterwolde öyleydi. Bakın şimdi ikisine de Osayi'nin heykelini dikelim falan diyenler var yani. Sonra e, şimdi Fenerbahçe'nin geçmiş kalecilerine bakıyorsun. E, işte Volkan Demirel'ler, Rüştü Reçberler, e, gelenler gidenler, bu adamlar çoğu Türk futboluna ciddi şekilde e, emekler vermiş ve iz bırakmış oyuncular. İrfan Can Eğribayat bu yüzden bana göre ligin kalan bölümünde daha mantıklı bir tercih olarak geliyor bana. Yani işte biraz daha e, çirkefleşilecek mi veya kavgaya mı girilecek? Yani bir şey mi olması gerekiyor? Hadi beyler mi denilmesi gerekiyor? İrfan Can bunu yapıyor. O yüzden e, İrfan Can kararını ben mantıklı buluyorum. Çok e, uzun top deneş, denemiş olmak kötü. Özellikle birbiri bulduktan sonra İrfan Can Eğribayat'ın hatası hakkında bir şey söylemeyeceğim. Olur bunlar. Sadece ben e, orada topu alacak olan Djiku'nun biraz daha aşağıya doğru, yani e, kaleciyle hizayı koruması gerektiğini düşünüyorum. Balotelli evet açıyı kapatmıştı ama Djiku'nun e, Balotelli'nin arkasında kalması bir hataydı diye düşünüyorum. Biraz daha aşağıda bekleyebilirdi. Biraz daha geride bekleyebilirdi top almak için. Genelde de böyle yapılır zaten. Yani orada Djiku'yla e, İrfan Can'a yüzde elli yüzde elli kırarım ben hatayı. E, onu da söyleyeyim. Şimdi dediğim gibi çok uzun top denedik. E, özellikle bir birden sonra ve bu iyi olmadı. Yani e, genelde toplar Dzeko'ya geliyor ve çoğu kafasına geldi. Genelde Dzeko topu vücuduna veya ayağına ister. Kafasına attığınız zaman başka bir hikaye çıkıyor ortaya. Yani birkaç defa işte bizim oyuncularımıza düşmüş olabilir top ama bu çok önemli değil. Yani ben e, genel anlamda Fenerbahçe'nin uzun top oynayabilecek bir e, oyun ezberi olduğunu düşünmüyorum. Yani o tarz oyunculara sahip olsanız bile Serdar Dursun, Dzeko çift forvet çıkmadığı sürece uzun atmayı ben kabul etmem. Özellikle de bu sene canlı canlı Rize deplasmanındaki o ikinci yarıyı izledikten sonra. Onu da söyleyeyim. Ve her şeye rağmen iki gol attı Fenerbahçe. Gayet iyiydi. Güzeldi yani. Seyir zevki güzeldi. Ee, rakip de geldi. Balotelli bizi gerçekten e, çok zorladı. Gerçekten çok zorladı. E, Dzeko ile de bu arada eski takım arkadaşları. Güzel de e, aralarında güzel görüntüler de vardı. Balotelli gerçekten ciddi bir e, tecrübe ve şu an Adana Demirspor kadrosunda işte isim transferi olarak gelmiş ama hala potansiyel olarak Adana Demirspor'a fayda sağlama noktasında iyi olabilecek oyunculardan bir tanesi ve kanatlarını kullanmaya çalıştılar ama çok da fazla etkili olamadıklarını düşünüyorum. En azından ben her şeye rağmen dört gol atmak çok etkileyiciydi. Gollerden bir tanesi de bu arada Tadic, e, orta sahadan gerçekten çok başka. Tadic çok başka. Yani yılın transferi ya. Ya Dzeko, Szymański, işte Fred, Mred ya ben tamam Fred, hepsini çok seviyorum. Bak gerçekten çok seviyorum. Fred olmadığı zaman gerçekten çok stresli maçlar izledik. Evet bu oyuncuyu e, Tadic'ten daha aşağıda görüyorum değil. Ama Tadic abi. Tadic yani. Yani orada topu kaptın tamam. Genelde zaten kaleye vurmuyor. Yani bir tane de pozisyonu var. E, neden vuramadın diye ben çıldırdım. Yastıkları falan ısırıyorum artık evde. E, ve orada topu aldıktan sonra kaleye bakıp tek seferde o vuruşu çıkartmak gerçekten kolay iş değil. Ya işte orada topu alacaksın, önce o vuruşu yapmayı akıl edeceksin, sonra o vuruşu yapmaya yeterli teknik kapasiten olacak. Ya pür teknik kaliteden bahsediyoruz burada. Tadiç gerçekten başka bir olay ya. Gerçekten e, güzel bir gol attı. Daha fazla gol atmasını istiyorum ben gerçekten. Tadiç gol attığı zaman ayrı bir ayrı bir seviniyorum. O çok da fazla gol atmadığı için belki de. Yani sık sık gol atsa belki ya işte arada bir tebessüm ederiz işte Tadiç bunu hep yapıyor falan deriz ama e, böyle nadir attığı zaman da ağzımıza bir parmak bal çalınıyor gibi oluyor. E, ben biraz daha kaleyi düşünmesi gerektiğini düşünüyorum. En azından bazı durumlarda. Çünkü artık ligin ikinci yarısıyla beraber li, e, Ceza sahası içerisine daha fazla giren, orada daha fazla arayan oyuncu durumuna doğru dönmeye başladı. Neticede ters kanattan top geldiği zaman hep ceza sahası içerisinde görüyoruz Tadic'i ve mümkün olan pozisyonlarda vurması gerekiyor. Ama gerçekten de menajerinin dediği kadar varmış yani. Ya Tadic kafanı kaldır ve lanet topa vur. Yani asisti çok seviyor, farkındayız. Ama biz de Tadic'in gol atmasını istiyoruz yani. Bu da bizim hakkımızdır herhalde. Tadic on fire demeyi unuttu tribünler yani sen gol atana kadar. Ee, ama dediğim gibi gerçekten şık bir goldü. Fenerbahçe'deki e, bu kaos ortamından sonra böyle bir dört iki galibiyet çok tatlı oldu, güzel oldu. Bir sonraki maçta Szymański olmayacak. Ama dediğim gibi Fenerbahçe'nin şu an e, cezalara da itiraz edildi bu arada. E, o cezaların dışında İrfan Can Eğribayat ve Oosterwolde'nin cezalarının dışında Szymański olmayacak. Geriye kalan oyuncular arasında sakat bir oyuncu bulunmuyor arkadaşlar. Parantezde biraz daha detaylandıracağım ben bu konuyu. Orada tekrardan konuşuruz diyelim ve sözümüzü noktalayalım. Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok iyi bakın.